Been compromised.
Yerimiz tespit edildi. Destek kuvvetler gelene kadar kargoyu koruyun mu? Vallahi mı? İki kişi mi koruyacağız?
Yani niye aynı görev geldi onu anlamadım.
Ne bileyim ya. Oradaki açık olan görevi açtım vallahi abi.
Gene şey orta bölümü koruma görevi. O gerçi şey çok güzel ödüller veriyor ya.
Okey. Ortada dururuz. Birkaç kişi daha dahil olsa sonradan güzel olur da.
Şey herkese açık yap gelsinler.
Nasıl açıyor merkeze? Demin ama ben oynarken girdiler abi.
Şey, yani biraz tam o zaman herkese açıktır girebildiler.
Hmm. Yok ya. Ben burayı bırakacağım sanıyorsunuz değil mi siz? Yürü git. Sen ölmedin mi lan? Sen ne arsızmışsın.
<laughs>
Kafasına düştüm. Ölmemiş manyak. Bunu yok edebiliyoruz mu abi?
Yok. Ama hızlı kaçmasını sağlıyor.
Pislikleri bıraktı yanımıza. Ağzına ağzına vururum senin.
Yok mu bir ara ETS yapmamız ya?
O neymiş?
ATS ile başlayabiliriz ya.
Vallahi o ATS oynayacaksa bak yüklüyorum ben şu an. Arkada iniyor.
Ben ATS'yi daha çok seviyorum.
Aa bende ATS yok ya.
Bir onu almadım.
Ben indirimdeyken aldım ya. İndirimdeyken aldım, bir defa oynadım, sonra nefret ettim, daha <laughs> yüklemedim seni.
Ben o tırları sevemiyorum.
Allah niye?
Allah'tan iade etmemişim ha. İade etsem şu an alamazdım onu.
Aynen öyle. 14 liralara kadar düşmüştü.
Ben 14 lira civarında bir şey almıştım yani.
Ben o büyük tırları sevemiyorum ya.
Ya aynen, burnu uzun tırlar benim de hoşuma gitmiyor ya.
ATS ile ETS'nin ne farkı var?
Tırlar.
Tırlar.
ATS Amerikan tırları böyle.
Heh. Biri Avrupa tırları, biri Amerika.
Önü
Ya bir direksiyon seti almam lazım benim ya.
Ya böyle Terminator filminin ilk böyle birinde ikisinde falan gençlik yıllarımız bizim. Görürdük böyle önü uzun Mack marka tırları. Oy. Öyle bir sempatimiz var yani.
Yok abi ben sevemedim ya hiçbir zaman o tırları. Çok gıcık geliyor bana.
ATS'de DLC almadım. Ama 16 tane DLC'm var ATS'de.
Almışsındır ya. Kendi ücretsiz verdi, o kadar çok vermiyordu.
Bunu büyük ihtimalle ücretsizlere falan verdi ya.
O kadar çok ücretsiz vermiyorlar ya.
O kadar çok vermiyor ha.
E, ETS'de çok şey diyorlar ya DLC. Son çıkan İber'i direkt aldıydım ya. Affetmeyin, direkt aldım.
Vallahi ben o bir indirime girmeden almam hayatta.
Ama İber'i çok tatlı ya vallahi. Bir zevki var
Aa, İberya'nın görevi var, almadığım için yapamıyorum. Şeyde ETS'de görevler başladı biliyordursunuz.
Görevler başladı.
Ha?
Ne görevi?
Ya veriyor ya böyle birkaç tane kart mart vermek için görev yaptırıyor.
Hiç dikkat etmiyorum bunlara ya.
Oyuna girince üste çıkıyor ya işte. Şimdi başladı ama İberya'nın görevi diye biliyorum.
Teslimat görevi mi?
Ha,
Ha, hiç şey yapmıyordum bunlara. Bir kere girdiydim de lanet ettim ya. Arabanın hızını sınırlıyor falan filan hiç. Çekemedim.
ama güzel şeyler veriyor bazen. Güzel satılacak şeyler veriyor.
You want to hit those high notes. You gotta mean it.
Ben zamanında o görevlerden çok şey kazandığım oldu. Allah ne oldu lan, beni fırlattı attı.
<laughs> Ay, ne yapıyorsun aşağıda?
Aleykümselam Erso. Daha yeni gördüm abicim, sabret. Aşağıda dürttü biri beni. <laughs> Dürttü bildiğin düştüm. Nereden geliyorlar? Arkadan dürttüler beni.
Yolun düzgüne bak be. Ha ben şey aramış. Boşuna ya. Beraber.
Gelin lan buraya. He? İyi. Oyun oynuyorum. Yayın yapıyorum. İyi ya. Allah düşüyordum. O nereye düştüm ben? Cehennemin dibine doğru düştüm ben. Buradan Yener abiye sesleniyorum. Şu DC fotolarını değiştir be.
Extraction is ready. Unless you can handle more.
Değiştir please.
Continue to defend.
Erso <laughs> sesli olarak söylesene kendin.
It will be
Bana ne oğlum?
Sen tercümanlık yap ya.
He. Yuh. Bu dalga sanki biraz çok oldu. Sizi etkilemedi mi lan?
Sen gerçekten oraya sıkıştın kaldın mı? Son vuruşu çok seviyorum. Selam. Oo, üstü unuttuk.
Yener abi.
Buyur.
Oh.
Profil fotoğrafını değiştirsene be.
<laughs> Yayından geliyor söyle sonra.
<laughs> Hayır, bak tepkileri çok sevdim. Herkes rahatsız ya. Bir keyif alın bu işten.
Senin fotoğraf ne ki abi ya?
<laughs> Sinir bozmak ne zevkli ya.
Merak ettim. Bakayım. Cidden fotoğrafın ne ya?
Ben diyorum sesler niye patlıyor ya?
Ha,
Kulaklık sesini fulllemişim.
ha Allah'ım yarabbim. Adamın zevki size ne ya? İstediği fotoğrafı koyar. Adamın dükkanı istediğini yapar. Selam canım. Ne yapıyorsun orada? Gizleniyor musun? Ortalarda düşmüş bir şey var mı alamadığımız? Ha, yüzüne söylediğini söyledim. Tamam. <laughs> De resimde ne var ki? Adamın zevki.
Hayır şimdi zannedecekler ki abes bir şey koydu, tamam mı?
Sırtan bir yüz lan.
He.
Şimdi adamı sırtmasına mı karşısınız? Adam gülmesin. Siz ne yapıyorsunuz burada? Burayı boş mu buldunuz ha? Oyunun sesi gene ne kadar çok geliyor lan. Ben bu oyunun sesini halbuki azaltmıştım, çoğaltmıştım ne? Yuh. Oha. Beni mi öldürdü? Bir tık sanki olaylar çok büyüdü abi.
<laughs> Giderek zorlaşacak normal.
Oyunun sesini biraz daha yarıya indir. Basılı tutarak iyileştirmeyi yap. Basılı tut ya.
Geldim ulan. Bu kendimizi kaldırmak neyden götürüyordu abi?
XP'den diyorlar ama.
Allah. Ağzıma öyle bir vuruyor ki.
Sen kendin kalkma ya. Neredesin bakayım?
Düştüm düştüm düştüm, şey yaptım geri.
<laughs> Yer.
Bir tık.
<laughs> O nasıl ya, yerde sabun gibi kayıyor öyle. <laughs> Çok iyiymiş ya.
Bir tık yerde şey olduk. Sonra öldük falan filan. Topladık geri. Aa bu dalgada bir daha düşerim bak, haberin olsun.
Dalganın sonunda çıkmamız lazım ya.
Dalga dalga dal.
Annerden geliyorlar be. Hayırdır reis? Siz onları vurmayı niyetliyorsunuz. Allah. Şu an tutturamadım. No no no. Bence bu dalgadan sonra harbiden makine çökecek zaten. En fazla bir dalga daha. Peki sen onu yaparsın, ben bunu yapamam mı?
Yemedim naneyi.
Yediler bence fazlasıyla. Dalga dalga zevklerle renkler tartışılmaz ama abi adam profil fotoğrafına ağlıyor, gülücük yapsın. O dediğini de sesli olarak söyle, bana ne? Hayırdır sen ne yapıyorsun lan? Oğlum bir yerinde dur lan.
Bu ETS'deki kabin süspansiyonu nasıl ayarlayacağım ben ya? Şöyle ileri gittiğinde arkaya doğru gitsin.
No.
Frene basıp öne doğru şey yapsın tır.
Hı.
Yüksekten geçtiğinde zıplasın böyle insin aşağıya.
Fantazilerin büyükmüş.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Alkimello. Ne diyorsun lan sen?
Yener abi.
Al değiştirdim ya, al al.
Abi gülücük yap. Bu sefer de çok şaşırmışım.
Evet.
Sanki tövbe bismillah absürt ayıp bir şey yapmış adam ya.
Fazla değiştirmeyin abi.
<laughs> Hayır öyle yayındakiler de zannedecek izleyiciler lan artı 18 mi koyuyor, ne yapıyor, ne diyor oralar.
Oğlum gülücük resmi lan adamın resmi. Bir şey yok yani bunda.
Emoji koyduk ya.
Rushman sağ ol, hoş geldin.
Ben çekiyorum. Hadi görüşürüz.
Adam emojiden dolayı Discord'dan çıkıyor ya.
Görüşürüz. O kadar mı üzdü emoji seni lan? <laughs> Buradan devam diyor de.
Anlayamazsınız.
Dayak yiyorum. Kimse bunu anlayamaz asıl.
Ananın ama öyle fren mi yapılır? Hoş. Robolanmaz. Aa film çekiyorlar burada. Namussuzlar.
Gel lan buraya.
Nasıl döneceğim ben bunu? Buraya araba park edersin. Allah belanı versin.
Gene geliyor manyak. Gene geldi tipini sevdiğim. Buna lan.
Büyük çekek altımıza.
Buradan bir şey oldu mu tekrar gelirim. Tamam, bir şey oldu mu tekrar gel. Çok şey oluyor lan burada, görmüyor musun? Dayak yiyorsun. Daha bundan başka ne olabilir? Daha nasıl bir şey olmasını bekliyorsun sen bize? Ne oldu lan? Kafayı mı yediniz? Dövem kaçtı la. Vay pislik. Arada Yener abiye de vurmuş olabilir.
<laughs> Biraz geldi sanki.
Öldün lan. 10. dalgadan sonrasını kaldırabileceğiz mi abi sence? Allah. Bunu derken peki düşmem yere. Aşağı fırlattı lan manyaklar.
O robot ayağını yere vuruyor ya, efsane bir dalga yayıyor ya.
İşte.
Onu görünce zıplıyorum.
Ben onu görene kadar zaten uçuruyor beni. Tamam abicim, bir şey demen gerektiğinde gel.
Çıkış mı abi, devam mı?
Çıkış çıkış. Bunu canım ya.
Çok dayak yemekten. Dayağımızı çok almayak.
Beşinde tamamlayanlar var mı acaba ya?
Bilmem. Olabilirler psikopatlar.
Çok zor ya.
Kaç tur ki bu? Devam ediyor ya sürekli bu.
Öyle mi? Ha şey 5 tane ana kutu var ya.
Uy.
Oh.
Dur bakayım şu gemide üste başa bir şey yapılıyor mu? Zaten burada bir şey yok. İşlemler. Şuna bak. Şunu yap. Otomatik dağıtmayı yapıyorum da abi, sen de yapıyor musun? Şu modlar var ya.
Ha, ben genelde kendim diziyorum ama.
Ha, okey. Vallahi hani şimdi adamlar öyle bir şey açmış. Ben de diyorum ki niye <laughs> yapayım ki? Zaten bilmiyorum. Hiç değilse düzgün bir şey olsun.